Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey ululardan ulu Rabbimiz! Bizi senin azamet ve ululuğun karşısında kulluk hakikatini kavramış, yüzü her zaman yerde olan kullarından eyle. Sınırları ölçülemeyecek kadar geniş olan ihsan-ı ata hazinelerinden ve haddü hesabı olmayan bereket kaynağı fazlından bize de bol bol lütufta bulun. Ey her şeyin yegane sahibi yüce Rabbimiz! Dostluğunla şereflendirerek lütufta bulunduğun kulların gibi bize de teveccühte bulun. Sana düşmanlık edenleri mahrum ettiğin şekilde bizi de nimetlerinden mahrum etme. Sen müminlerin dostu ve yardımcısı, senden talepte bulunanların isteklerini yerine getiren biricik kerem sahibisin. Zaten senin keremin sadece halis müminlere, teveccühün de ebrar ve mukarrabine mahsus değildir. Sen her şeyi kuşatan rahmetinle dilediğini ihsan ve ikrama boğarsın. Evet Rabbimiz, sen lütuflarında sınır olmayan cömertler cömerdi, kullarının bütün ihtiyaçlarını görüp onları başkalarına el açma zilletinden kurtaran gerçek zenginlik sahibi ve merhamet ışıltılarıyla bütün varlığı sarıp sarmalayan yüceler yücesi Rahim-u Ali'sin. Ey rahmetiyle bütün mevcudatı kuşatan Rabbimiz, bize ve bütün Müslümanlara merhametinle muamelede bulun. Sana uzaklığın mahrumiyetini bizlere yaşatma. Bizleri salih kullarından ayırma. Rabbimiz, halimize acı, bizi nefsimizle ne de senden uzaklaştıracak herhangi bir şeyle göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa lütfen baş başa bırakma. Yardımcımız, koruyanımız ol ve bizi yardımınla güçlendir. Sen koruyanların en güzelisin ve senin gücünü aşkın hiçbir şey yoktur. Çünkü ve huve ala kulli şeyin kadir. Gücü her şeyin üstünde olan O'dur buyuruyorsun. Rabbimiz, önümüzden, arkamızdan, sağımızdan ve solumuzdan gelebilecek bütün tehlikelerden bizleri muhafaza buyur. Sinelerimizi açığıyla gizlisiyle, büyüğüyle küçüğüyle her türlü şirkten ve şirk şaibesinden emin eyle. Rabbimiz, bizden yüz çevirme. Bize şefkat ve merhametinle teveccühte bulun. Rızıkların en güzeli olan mağfiretinle bizi yarlığa ve iyilik düşüncesine odaklanmış salih kullarından eyle.
Allah'ım Semi' ve Alimsin. Her sesi işiten ve ilmiyle her şeyi kuşatan yalnız sensin. Sen yakarışlarımızı da duyar, gizli açık bütün hallerimizi de bilirsin. Dualarımızı kabul buyur Rabbimiz ve beklentilerimizi boşa çıkarma. İhtiyaçlarımızı gider ve bize terk edilmişlik hüsranını yaşatma ne olursun. Rabbimiz, senden cennetini diliyoruz. Ona yaklaştıracak kavli ve fiili vesileleri yerine getirmeye bizi muvaffak kılmanı niyaz ediyoruz. Cennetini istediğimiz gibi rızanı da arzuluyoruz. Rahmetinle ve fazlınla muamele buyur ve bizi senin hoşnutluğunu kazanmış bahtiyar kullarından eyle. Rabbimiz, bize imanın hakikatini yakin derecesinde öyle duyur ki, gönüllerimiz sadece senin sevginle, mehabetinle dolsun ve haşyet, korku duygumuz da yalnız sana karşı olsun. Rabbimiz, bizi korktuklarımızdan emin eyle ve duamıza icabette bulunarak istediklerimizi ihsan eyle. Kıymetlerini bilemediğimiz için hiç ihtiyaç hissetmediğimiz ve rahmet hazinenden dilemediğimiz nimetleri bile bize lütfeden cömertler cömerdi. İşte şimdi ihtiyacımız olan şeyleri senden yana yakıla istiyoruz. Verenlerin en güzeli sensin ve biz de senin katından gelecek lütuflara her zaman fazlasıyla muhtacız. Allah'ım, senden bizi hep hidayet üzere yaşatmanı ve takva duygusu ile dopdolu hale getirmeni istiyoruz. Nefislerimizin içine akıtabileceği her türlü şer düşüncesinden seninle aramıza girip perde olabilecek ve bizi Habibinin sünnetinden alıkoyabilecek bütün manilerden de yine sana sığınıyoruz. Rabbimiz, kalplerimizi topyekün şüphe, şehvet, gaflet ve nefsani hazların kirlerinden arındır ve bizi her haliyle örnek olan seçkin kullarından eyle. Gönlümüzü, dilimizi zikir ve şükür hisleriyle, hamdü sena sözleriyle dolduruver. Doldur da bütün latifelerimizle dipdiri hale gelebilelim. Ya Rab, ruhlarımızı rıza makamına yükselt ve bizi hep kalp ve ruhun yüce zirvelerinde gezdir. Ey her şeyi bilen alim Rabbimiz, bizi yüce katından göndereceğin ilham nuruyla doyur. Ve ey kullarını cezalandırmakta acele etmeyen hilm sahibi halim Rabbimiz, bu tahammülü az kullarını sinelerini en güzel sabırla doldurmak suretiyle destekleyiver. Ve ey yaptığı bütün işlerinde sayılamayacak kadar hikmetler bulunan Hakim Rabbimiz, Gözlerimizdeki gaflet perdesini kaldır ve zihnimizi derin hikmetlere açıver. Ey gerçek hayatın sahibi ve her şeyin varlık ve devamı kendisine muhtaç bulunan Rabbi Rahimimiz! Vicdanlarımızda sürekli mukaddes zatını yad etmeye bizi muvaffak kıl ve bütün latifelerimizi zikrinle dirilt. Bir an bile olsa doğruluktan ve doğru yoldan bizleri ayırma. Ya Rab, sen lütufta bulunanların en güzelisin. Bizi de umduklarımıza nail eylemeni istirham ediyoruz. Başlarımızdan aşağıya sağanak sağanak yağdırdığın nimetlerden dolayı evvel ahir bütün hamdü senalar sana. Bizim gibi liyakatsiz gönülleri iman ve İslam'la şerefyab kıldığın için bütün minnet ve şükran hislerimiz yine sanadır. Bizi iman ve İslam'la şereflendirdiğin gibi ihsanla ve daha ötesiyle de donatmanı diliyoruz. Ey kudreti sonsuz olduğu gibi rahmeti de sonsuz olan biricik Rabbimiz! Biz aciz kullarını ihsanda bulunduğun lütufları geri almak suretiyle cezaya maruz bırakma. Bizi de o nimetlere karşı kör ve nankör durumuna düşmekten sıyanet buyur. Bize hoşnutluğunun mahrumiyetini yaşatma Allah'ım. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.